Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ders vlogumu çekiyorum. Bakın böyle gördüğünüz gibi işte böyle ödevlerim var. İki tane fotokopim var falan, onları yapıyorum. Bu arada e, videonun en sonunda yeni bir çanta aldım. Bu çantayı hani beğenip nerede alacağımı sor, nerede alacağımı sorarsanız burada bulamazsınız bu çanta. Bu çanta Almanya'dan geldi bana arkadaşlar. E, benim dedem Almanyalı. Almanya'da Almanya'ya arada bir gidiyor. Yani bu sayede annem de mesela Almanyalı oluyor.
Hayır. Mehmet abinin kendi tarlası varmış.
O yüzden şimdi e, işte bu şekilde devam ediyor.
Kendi tarlası varmış, varmış. Öyle dedi benim bir tane tarlam var dedi o tarlada.
Derslerimi çalışıyorum. O kadar hani bana kolay geldi ama bu arada e, çantamın e, içinde bir sürü bölmeleri var.
Tarlası varmış. Ama bu Hacı Emin'in yan tarafındaki tarlası değil, başkasının ama orayı kardeşinin ikisi ortak kullanıyorlar.
Onları size tanıtmak isterdim ama çok var. E, bu arada <coughs> size şunu da anlatmak istiyorum.
Ortak kullanıyor. Bunun bir de kardeşi var o şey, kendi
Ben size ne kadar hasta olsam da, ne kadar, bakın şu an burnum tıkalı bir şekilde konuşuyorum sizlere.
kendi karısının abasıyla beraber yapıyor. Hani muhtar vardı ya bir tane kısa boylu bir adam muhtar.
Burnum tıkalı değil de gerçekten bir hastayım.
Kel kafalı. Ha ondan işte o o dediğim muhtar bunun ablasının kocası o.
Hasta olsam da yine de sizi videosuz bırakmamak için videolarımı çekiyorum. Ama siz hani e, hiç bu şekilde kanal şey yapmıyorsunuz.
Hani aşağıda kulübede ekmek satıyorlar ya.
Abone falan olmuyorsunuz. Eğer ab- yani şu an yani yirmi iki abonede kaldık.
Ha. İşte bak dur Mehmet'in hanımı var ya hanımı.
Yani like'lar da çok az geliyor.
Onun onun ablası oluyor o muhtarın hanımı.
Bu kadar abone varken neden bu kadar az like geliyor anlamıyorum. Yani bilmiyorum, sizin tarzınız olmayan videoları falan da çekiyor olabilirim.
Ha ha ha. Anladın mı? Şimdi bu Hacı Emre'nin yan tarafındaki bahçeyi muhtarınla beraber kullanıyorlar o bahçeyi.
Yani o zaman sizin tarzınız olan videoları da atın o zaman bana. Söyleyin mesela biz bunları seviyoruz, biz bunları seviyoruz, bunları yapın diye.
Ama bunların kendi tarlaları var. Demek tarlaları var ama motor sulamak şeyi aldılar.
Yani daha çok bir aboneliğimiz olsun, açık challenge'lar gibi şeylere başlayacağım.
Ben gördüm. Bir tane de şu su sulamak için motor aldılar.
Ee, yani benim için like sayısı önemli değil yani.
Bir de su süpürge aldılar. Mehmet abi dedi ki benim dedi tarlam var dedi tarla.
Abone sayısı daha çok önemli.
Mehmet orayı ekecekler.
Gerçekten eğer abone olanlar arkadaşları, kuzenlerine, teyzelerine, teyze kızlarına falan herkese söylerlerse o zaman abonemiz daha çok artmış olur.
Oraya yapacaklar demek. Tarlası var dedi. Bana söyledi o. Burada şimdi arka tarafı ev oldu ya, ev yapıldı.
Neyse, burada devam edelim.
O yukarıdaki tarlayı kullanmıyorlar.
Şimdi
Bunlar da kullanmıyorlar. Şimdi buraya ev oldu.
işte bu şekilde dersime çalışıyorum.
O tarlayı demek kullanacaklar.
Kalem seçtim.
Orayı ekecekler demek.
Ben şöyle yapıyorum böyle. Bekle direkt ben okuyorum, sonra ne yapıyorum, sorulara bakıyorum, soruların cevaplarını da altta çiziyorum.
O da ben motor aldı gördüm ama yeni aldı. Adam kendi getirdi. Hani bir çarşamba motor, şey, çarşamba makinesi aldık ya.
Mesela birinci sorunun cevabını çizdim altında. Oldu bitti. İkincisini çizdim, oldu bitti.
Ha, onlardan aldı. O adam getirdi bunu o arabayla.
Üçüncü, yani böyle yapıyorum. Çizdikçe e, bunları mesela böyle yapmış oluyorum.
O kendi arabasıyla kendi getirdi. Ha?
Şimdi güzel bir şarkı ekliyorum. Siz devam ediyorsunuz.
Ha. İşte çarşamba işte onlar çarşamba makineler, motorlar orada alıyor satılıyor işte o, o adam kendi getirdi o makineyi. O kendi arabasıyla getirdi bunları kapanmadan. İşte demek ki Mehmet abi diyor benim tarla yapacaklar. Bunlar büyük bir tarla var dedi. Bana dedi tarlamız var dedi.
Yapacaklar zaten aldılar malzeme aldılar İsmail. Ne bileyim bir tane motor aldılar. O Turaslı'ya bir şey diyelim mi? O Turaslı'ya o adam para vermez. O Turaslı'ya para vermez. Turaslı da bedava çizmez. beş yüz lirayı dört yüz lirayı çiziyormuş da başkaları görmedik mi? Tamam işte ben de sen onu diyorum. Kimse o parayı ona vermedi. O, o yüzden o motor aldı. Vermezler. Kimse vermedi o parayı. Herkes parasını sıkıyor. Görmüyor musun İsmail? Onlar çok fenalar. Onlar o ba- evin arkasındaki bahçeye yapıyordular domates salatalık öyle bir domates büyüyor. Ama şimdi öyle oldu orası geberdi. Gitti o bahçe. Ama arka, e, arka taraftaki tarlayda o işte dediğim o bunu Mehmet'in hanımı ablası. O kendi kardeşi ablası bunun, tamam mı? O muhtar onun, onun işte karısı oluyordu o. O gibi bir karısı var biliyor. Anladın mı? Ayı gibi bir karısı var. Hani siyah saçlı, kıvırcık saçlı kızı vardı ya. Evlenmemiş. İşte o onun kızı, o muhtarın kızı. O siyah saçlı böyle, çişin gibi böyle, dudaklar pantolon diyor. İşte o muhtarın kızı işte. Ha. İşte ekmek, ekmek kulübeyi de bunlar almışlar. O kulübeyi işte bunlar almışlar. Ekmek satıyorlar.
Bir, iki, üç.
Akşam meyvelerini çok büyük satıyorlar. O Mehmet abi çok domuz ya, öyle bir adam değil. Çok sıkı, çok. Bir de o tavukları evin arkasında tavuk bakıyor.
Her sabaha kadar.
Tavuk kovalattı. Bir de götürüyor iş yerinde yumurta satıyor İsmail. Yumurtanın bir tanesini üç liraya veriyor, ben de almadım. Almam. Üç lira oldu. Ama makinede iki buçuk lira. Bu bizim mahallede üç liraya veriyor. Ben de taraflarını almıyorum. Bana da bağırıyordu yumurta alacağım mı? Ben de almıyorum. Ben marketten alıyorum, almıyorum.
Sabah kadar.
Ya o yumurtalar kokuyor. Kalori gibi kokuyor. Ya markette tavuk içinde büyüyor, temiz büyüyor. Tavuk orada temiz. Burada milleti, Mehmet abi tavuklara çöpü yediriyor. Çöpü çöpü çinger var ya. Çingeri koymuş önlerine, tavuk çinger yiyor. Vallahi yemin ederim çinger yiyor. Çöpü yediriyor onlara.
Yiyor yiyor tavuk. Ben, ben görüyorum işte tavuklar çöp içiyorlar. Ondan sonra da ne pis şeyleri yiyorlar. Yani annem, annem ben, ben yani bizim tavuklarda ben de çöp yediğini görmedim İsmail. Ya kadın tavuğun önüne tutmuş da koca bir çöpük koymuş, çöp içiyor tavuklar. Ay bir görsen yani tavuk kulübesi de koklu. Ben onu böyle leş gibi kokuyor ya. Bizim, benim annem her sabah kalkar tavukların yerini süpürür.
Bir, iki,
Keçilerin yerlerini süpürür. Yani
işte bu.
benim rahmetli annem çok temiz bakıyordu hayvanlara. E, o yüzden bir de tavukları ilaç yapıyordu. İlaçlıyordu benim annem tavukları. Bunları siteden yapmaz. Çöpün içinde görüyorum bir şey. Affedersin, çöpün içinde görüyorum, midem bulandı. Tavuk ölmüş, atıyorlar çöpün içine. Vallahi bilmiyorum, hastalıktan mı oluyor, bir şey mi oluyor bilmiyorum. Tavuk atıyorlar çöpün içine. Evet. Bunlar çok pis kokuyor burada, ben yemem. Bunların yumurtaları kokuyordu. Benim annemin yumurtaları kokmazdı. Ben gerçekten eminim biz o kadar yumurta yiyorduk. O yumurtaları kaynatıyorduk ama böyle koku yoktu şimdi. Ama bunlar kokuyor. Ya yumurtanın içi kokuyor, içi içi kokuyor İsmail. Ama o da Ahmet'in hanımı bana çıt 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 yumurtalar elim kadar şey, kurt yumurtası kadar üç lira.
Soğuk. Bir, iki, üç.
Elif şu telefon şarjını şeyini çıkar, donmuş o.
Yani ben Julia ile buluşmak istesem orada mı?
Ah
Kimseye bir faydan olmasın değil mi?
Ya ben yoruldum diyorum Caner ya, anlamıyorsun. Ben böyle iki... Bak bahar da
Ben diyorum ki böyle bir fresh bir başlangıç yapalım. Ha? Yani ikimiz beraber gitsek. Ben de mi geliyorum yani? Yani ben tek başıma... Dediğim gibi o adamla ilgili her şeyi hemen öğrenmek istiyorum. Zorunda kaldım. Başka çare yok. Uyduruk bir evlilik. Nelere mal oldu görüyor musun? Ayrıca sen de onunla görüşecek kadar zor değilsin.
Abi.
Tabii ki. Bana bak, bana hesap.
Bu da bitti.
Gel.
Bu da bitirdim.
Bak sana çok kızgın. Hala ama neyse. Seni de istemez o.
Arka kıyıcı, arka kıyıcı.
O yapmasını Tamam ben
Evet.